Euzu billahi minash-şeytanir-racim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyullezina amanu yukhrijuhum minadh-zulmati ilan. Ha, ne duruyoruz. Bakalım şimdi kelime kelime okuyalım, tahlil yapalım. Allahu. Allah lafzını da dedik, güzel okuyalım. E bağlarken hemen kalın bağlıyoruz. Allah lafsından önceki harfin harekesi üstün veya ötre olursa bu lamı kalın okuyoruz ve kalın bağlıyoruz. Allahu Allahu ama buradaki esre olsa atıyorum. B olsa burada billahi olur. Allahu ve li bu esre laman veliyyüllezîne tek tek veliyyüllezîne âmenû a a böyle okuyalım a demeyelim âmenû yuhricuhum yuh hırıltılı yuhricuhum mi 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 uğramış ilgem misleyin mealgûnle yapıyoruz tutuyoruz hem de Kurneli okuyoruz. Yuhricuhum minallu minallu kalın olacak. Minez hem kalın hem peltek bu harf kardeşlerim. Üç tane peltek harfimiz var. Bir tanesi de bu. Nasıl okuduk? Minel zulümati ilen nur. Ra'yı kalın okuyacağız. Niye kalın okuyoruz? Ra'dan önceki harf. Bakın kardeşlerim harekesi ötre veya üstün olursa bu ra durulduğu zaman kalın okunur. İlen nur. Öyle okuduk. Vellezine keferu. <laughs> metti fasıl yapıyoruz. Evliya <laughs> öhüm. Burada da metti muttasıl yapıyoruz. Burada munfasıl, burada muttasıl. Evliya. <laughs> Şurada kasır yazıyor gördünüz mü? Kasır. Yani şunu uzatma diyor bize. Onu uzatmadan okuyoruz. Evliya yok <laughs> dağutu yuhricunehüm Bakalım nasıl okuduk. Hemen buradan görüyorsunuz şeddeyi. Evliya ühümüt dağutu Dağutu Tağut Yuhricunahum Min Şimdi burada mimmime mime uğramış Acele etmiyoruz tutuyoruz İrgan misleyi meal yapıyoruz Aynı şekilde yukarıda olduğu gibi Buradaki gibi Hemen buradaki nunu buradan Bu şeddeli nuna hemen ne yapıyoruz Hemen bağlıyoruz Hemen okuyorum yukhrijunahum minan nuri ila zulumat bir kez daha okuyalım minan nuri ila zulumat bu şekilde durduk ila <laughs> zu yine kalın harf bakın ila zulumat böyle duruyoruz Ulaike eshabun nar. Yine kalan olarak rayı duruyoruz. Buradan yine metti. Muttasıl oldu. Els. Bunu da güzel okuyalım. İ, e, e ince. Saat kalın. Eshabun nar. Hüm fîhâ hum <laughs> halidun. Buralarda hep metni, tabii tabi yaptık buralarda. Elem tera al-ladhi hacce İbrahim fi rabbih an atahullah. Bakalım burayı nasıl okuduk. Elem <laughs> tera İlellezî Peltek Hacce Burada ne olmuş diye sorsam Bilir misiniz? Burada metti Lazım var değil mi? Metti lazım Kelimeyi musakkale olmuş diyeceksiniz hemen Niye musakkale olmuş? Çünkü bakın kardeşlerim harfi metten Elif gelmiş Sebebi metten de sükun şeddeli gelmiş Sebebi met kaç taneydi? İki tane bir tanesi hemze, diğeri sükun. Sükun bizim karşımıza nasıl geliyordu kardeşlerim? Sükun sebebi met diyoruz. Yani sebebi met uzatmaya sebep olan. Buradaki şu uzatmaya sebep olan şu şedde. Harfi metten eliften sonra gelen bu şedde bu uzatmaya sebep olduğu için bunun adı sebebi met oluyor. Sebebi met de bizim karşımıza iki şekilde çıkıyor. Ya böyle cezimli gelir veya böyle şeddeli gelir. Harfimetten sonra böyle cezim gelirse veya şedde gelirse biz bunu böyle uzatırız. Bunun mantığı bu. Bir kez daha burada misal geldi. Anlatmış olduk. İnşallah daha iyi kavramış olursunuz. Demek ki burada ne olmuş diye sorduğumda ne diyeceksiniz? Meddi lazım diyeceksiniz. Önce başlık ne? Meddi lazım. Kelimedir burası. Harf de olur mu? harf de olur. O iş, onu işlemiştik sure başlarında. Elif, la, mim. Orada da uzatıyoruz aynı. La, mim. Ama burada kelime olduğu için kelimeyi musakkal edeceğiz. Niye musakkal ediyoruz hocam? Ağır geliyor dile de onun için şu şeddeden sebep. Kelimede eğer böyle cezimli gelirse o zaman muhaffefe hafif gelir diyeceğiz. Kelimede bir tane vardı hatırlayalım Yunus suresinde gelmişti kelime-i muhaffefenin Kur'an-ı Kerim'deki misali bir taneydi. Evet, devam edelim. Burada galgale yapıyoruz. İbrahim derken bu B harfi galgale harflerinden. Fi Rabbihi derken hi, hi zamirini uzatıyoruz. Bak yine met yapıyoruz. Metti munfasıl olduğu için dik gelmiş. Evet, metni munfasıl dedik. Buraları güzel okuyalım. ت bir elif uzatıyoruz. Etehullahü. Hemen bakın kardeşlerim bu Allah lafzını bu hüyü buradaki lama hemen katıyoruz. Bir daha okuyorum. En mülk. Mim durağı durmak gerekiyor. Burada ne yapıyoruz? Mülk diye duruyoruz. İz kâle Rabbiyallazi yuhyi ve yumitu qala Böyle okudum ki burada durulmaz. Lem elif duranda unutmayın. Durulmaz. Akıcı okuyunca orada durmayın. Durursanız geri almanız icap eder. İz pertek iz üst seniye dediğimiz üst dişler ön dişlerin ucundan az bir şey ne olacak dilimizin ucu çıkacak pelte harfler üç tane bir tanesi de bu iz kale yine kargara yaptık gibi vurup çekiyor dudaklarımızı birbirine İbrahimu. buraya bakın rabbi bu ye bağlıyoruz rabbi yellezi yuhyi yuhyi ve tu. kale Ene. Bakın burada şu uzatmayı harfime tamam. Burada ne yazıyor? Kasır. Uzatma diyor burada. Uzatmayacağız. Ene diyeceğiz sadece. Ene diye uzatmıyoruz. Ene ühyi ve ümit. Öyle durduk. Kale İbrahim'u fe inna Allahe ye'ti bir daha okuyalım. Kale Rahim, Bil fe Inna Allah'e, fe Inne." Tutuyoruz. Sonra hemen Allah lafzına katıyoruz lemana. "fe Inna Allah'e yeti." Bak kardeşlerim, yeti böyle okuyun. Yeti bir şemsi

Min al-Maghrib, fabuhi talazi kafar, fabuhi kafar. Yine ra'yı kalın okuduk kardeşlerim. Kafar öyle durduk. Ve <Sessizlik> Allahu la yhidil qaul zalimin, la yeh, la y. Bu H'leri güzel okuyalım. La <laughs> yeh Hemen lem'e bağladık. La yeh dil Bu da pertek kalın. Medde arız yaparak durduk. Ev kellezî merra alâ Böyle durdum. Karyeh. Şimdi devamına bakalım. Buradan. Hemen bu vava katıyoruz idgam melgune yapıyoruz kardeşlerim. Okuyorum buradan baştan okuyayım. Ev kellezî Ev kellezî marra ala qariyeti, ve hiye kaviyetün. Burada da izhar yapıyoruz. Kaviyetün derken izhar yapıyoruz. Ala gurushiha. Burada ne yaptık? İdgen ve algünle yaptık. Burada izhar yaptık. Ve burada da durduk. Âle okay. ennâ yuhyî hâzihillâhu Âle ennâ tutuyoruz. Ennâ yuhyî yuhyî hâzihillâhu Bakın esre geldiği için bu lamı ince okuyacağız. Allah lafzını bu lamı ince okunur.

emelah mi ete amin İfa yapıyoruz kardeşlerim mi amin. aminsümme tutuyoruz Mim olduğu için şey de miyimsümme Burası da pertek Bu da pertek ve böyle duruyoruz Ale kem lebist durak yapınca lebist t yazıyor. Bunu da cezimlememiz lazım bu t'yi. Bir kez daha okuyorum. kem Bu peltek. Böyle duruyoruz. gale lebistü yevmen evba'z yevm gale lebistü le peltek Yevmen izhar yaptık. Yevmen ev ba'da yevm. Burada da meddiliğin yaptık. Vav wow geldiği için. Kale belle biste mi'ete amin fenzur. Bakalım nasıl okudu? Belle biste Miete amin ihfa yapıyoruz. Tenvinden sonra F harfi gelmiş. İki esreden sonra. Amin fenzur. Burada da ihfa yaptık. Sakin nundan sonra za harfi. Bakın bu zu. Demek ki bu bu 15 harften biri. Fenzur. Ra'yı kalın okuduk. Fenzur. إلى ضعامك وشرابك لم يتسنه وشرابك لم يتسنه وشكل دردوك وانظر إلى حمارك ولنجعلك Bakalım ben derken ihva yapıyoruz. Sakinundan sonra zu. Ben zur ila himarike veli nec aleke veli nec gargara yaptık. Cim harfi. Veli nec aleke ayetel linnasi diyeceğiz. Bakın kardeşlerim idgam bilagurna yapacağız burada. Ayet elinnesi idgam bilagun nöfleri kaç taneydi edi? İki tane. Birisi lam, diğeri ra. Lam ra. Idgam bilagun ne? Ne demekti idgam bilagunu? Gunnesiz قنة? katmak demekti. Ayet elinnesi ve zor. Yine ihfa yaptık. Ve Şimdi burada ila yazıyor. Buradaki lemu hemen ilal bu lema hemen katıyoruz. Bakın. İlal izami İlal izami keyfe Bir daha okuyorum. Şuradan alayım. Ve zur ilal izami keyfe nüşiruha sümme neksuha lehme bir daha okuyalım. Keyfe nünşizühe İhva yaptık. Nünşizühe Keskin. Keskin ze. Nünşizühe Sümmenek Sühe Lahme Lahme Böyle bir elif uzatarak duracağız. Lahme Lahma et demek. Lahmacun da buradan geliyor kardeşlerim. Bunun manasını inşallah anlatacağım size bundan sonraki derste. Burada bakın himar geçti. Nerede geçti? İler himari. Evet. allah Teala bak bakalım himar. Affedersiniz eşek demek. Eşeğine bak bakalım diyor. allah Teala burada Üzeyr Aleyhisselam'dan bahsediyor tefsirlerde. Ee, nasıl dirilttiğini gösteriyor himarı 100 sene öldürmüş, tekrar diriltmiş. Bundan bahsedeceğiz. Efendim sonra da ona gözünün önünde eşeği nasıl diriltmiş ondan bahsediyor. Nasıl ona et giydirdik diyor. Kemiklerine bak iskelet oluşmuş daha sonra da efendim gözünün önünde eşek canlanmış. Bu bir kıssa bundan bahsedeceğiz inşallah. Önümüz, bundan sonraki derste Allah izin verirse paylaşacağım felemme felemme tutuyoruz felemme tebeyyene lehu tebeyyene lehu hu zeminini uzatacağız kendinden önceki harekeli olduğu için tebeyyene lehu gale gale e'lemu en Allaha. قال أعلم أن الله على كل شيء قدير Burada neler var bakalım. Ala kulli şeyin derken ihfa yaptık. Şeyin kadiz. Bu ra'yı da ince okuduk. Kendinden önceki harfin harekesi yok. Bir öncekine bakacağız. Esreli olduğu için bu ra'yı İnci okuyoruz kardeşlerim. sadakallahu'l-azim diyelim. Ve 42. sayfamızda bitirmiş olduk. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.